Hepiniz hoş geldiniz. <coughs> Hepiniz hoş geldiniz. Ee, e bunu ben tekrar alıyorum. Dın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, bu buradaki e, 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 evimi, e, evimi tanıtacağım. Ondan sonra başka burada neler var? Size onları gö gö göstereceğim. Yani kısaca bu bugün bizim ye bizim yeni köyümüzü tanıtacağız. Bu böyle ev, iki katlı bir ev arkadaşlar. İki katlı ev dediğimizde aynen bu büyüklükte olur. Yani oyunda bu büyüklükte oluyor. Şimdi hemen evimizin girişine gidelim. Burada kapısı var. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, burada bir koltuk var. Klasik zaten koltuklarımız olacak. Hiç evsiz koltuk olur mu? Bunlar alımız. Bunlar yine koltuk. Bunlar cam. Bunlar kılıç. Buraya böyle tablo olarak kılıç koyabiliriz. Burada e, yemek pişirmek için fırınım var. Sandığım var. Bakın içinde. Ay, açamıyorum ben niye? Ha. Evet, işte böyle şeyler var. E, bunun üst katında da bunun, bunun aynısından var. Bunun dışında bunda başka bir şey yok. Şöyle tırmanalım. Ay, tırmanamadım. Ah. Ben buraya çok güzel tırmanıyordum. Bak şimdi ne oldu? Heh. Burası asıl çok zor. Oldu oldu oldu. Hadi. Eh, işte. Burada bir tane cam var. İşte klasik zaten. Hep hemen hem zaten her camda ay her evde bir cam olur yani. Olması gerekir. Burada yine koltuk var. Burada da kitaplığım var. Kitap, kitaplar bir tane al. Onu. <laughs> Eyvah. Burada yatağım var. İşte işte burada da bir tane var. dokuz tane kaktüs şeyim varmış. İşte burada da başka bir şey yok. Burada meşale var. Buradan da havayı zaten izleyebilirsin. Burada da bir halı var. Şimdi ben evimi tanıttım arkadaşlar ama burada bir tane daha e, ev var. Size onu da tanıtacağım.
Bir de arkadaşlar kırk abone olduğumuzda size muhteşem bir video gelecek. O şey, e, evim neredeydi? Uçarak gidersem daha şu olur. Hah, orada. Burası neresi? Bir maden mi? Ben buradan korktum, çık. Heh, işte burada ev. E, bu evimi tanıtmış mıydım bilmiyorum arkadaşlar. İşte böyle bir evim var. Burası balkonu. Yine burada da klasik sandığım var. Çiçek var bir tane. Sandık, bakın içinde böyle şeyler var. Altın kılıcım, kılıcım var. Altın kılıç. Burada yine aşağı inme var. Zaten klasik aşağı iniyoruz. İnemiyorum. Bu nasıl yapılmış? Hadi be. İki saat oldu bir inemiyoruz. O zaman böyle inelim. Allah'ım yarabbim, illa da böyle ineceğiz. Ay ay. Ah. Şimdi kapatabiliriz. Bakın burada yine kitaplığım var. Burada köpecik var. Çok tatlı. Çok tatlı bir köpecik var. Bakın ona yemek vereyim. Şahaniyor. Tamam yeter lan. Çocuğum yeter. Anam. Ayağım kalktı lan. Allah'ım yarabbim. Stand. Oğlum stand. Yürü git. Çocuk orada. Pis çocuk oldu. Şimdi burada hı hı, yine klasik fırın, koltuk, yatak. Sanırım akşam oluyor. Evet. Burada yine böyle e, yani yatak. İşte. Oğlum kalkmış mı yine be? Neyse.
Sanırım. Oy. Hı. Bakayım. Şşt, şşt, şşt. Evet, akşam oluyor. Burası niye kapalı diyorsanız, bunun içinde köpekler var. Oo, yine düştüm. Evet. Zombi mi? Hayır. Köpeklerime zombi veremem. Neyse şimdi e, biz evimize gidelim arkadaşlar. Sabah yeni, yeniden devam ederiz. Güneş battı bile. Creeper bile gelmiş. Köylülere yarın sabah gösteririm. Şimdi o zaman uyuyalım. Ay. Hadi hoppala. Hemen uyuyalım şöyle. Heh, kalkacağım. Heh. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hemen devam edelim. E, burada köpekler niye zıplıyor derseniz bu e, kö köpekler taş ta, tavşanları burada öldürüyor. O yüzden ben de sanırım köpekler kokusunu alıyor. Ben, ben de buraya bir tavşan koruması yaptım. Artık onlarla ben ilgileneceğim. Bakın nasıl tatlı. Bu ses ne? Köpeklerin. Ha, burada da işte köylüler var. Böyle bir, bir sürü buraya köylü yaptım. Ee, bu, burada böyle Anıtkabir gibi şey varsa e, bu, bundan sonrası köylüler için de, de demek istedim ben burada. Bu, bundan sonrası köylülere. E böyle böyle Anıtkabir gibi yaptım. Şşt, yapayım bakayım. Bak öldürürüm sizi. Şşt, şşt, tırlamayın bakayım. Neyse. Şimdi biz devam edelim. İşte burada köylüler var. Bu, bu bunun içinde de evler var. Bunun içinde bakın tatlı tatlı ineklerimiz var. Orada yatıyorlar. Şunu mu götür? Aa, burada değil. Ha, şurada olabilirler. Sanırım buradalar.
Geçemiyorum. Ne çok. Hı. Geçtim. Şuraya bir kapı koyayım. Kapı neredeydi? Hı. Üstüne koyayım. Ama, ama <laughs> of. Geçmek ne kadar zormuş. Ama böyle bu kadar da yapılmaz. Bu kadar da kalın yapılmaz yani. İyi o zaman. Benim bir tane de fikrim var. Hı. Buradan geçerim. Hi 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 hi. Ama bakalım geçebiliyor muyum? Çünkü birazcık şişik olabilirim. <laughs> Evet dur. Tüm bir tırmanacağım. Burada bir şey gördüm. Ha, burayı da mı geçebiliyor? Oğlum bu da üç katlı bir ev. <laughs> Neyse. Biz yine gidelim. İşimize bakalım biz. Biz işimize bakalım. İşimize bakalım. İşimize Z Z Z Z Z Z Z Z. Heh, işte burasıydı. Hayvanlar için. Ha, burası da değilmiş. Ben onu ama buraya koymuştum. Ama ben hayvanlarımı buraya koymuştum. Ayıp yani be. Ben hayvanlarım. Ben hayvanlarımı buraya koymuştum. Bu zaten olmaz. İskelet geliyor sanırım. İşte arkadaşlar ben köyümü tanıttım. Birazcık da sizlerle eğlenelim. Vallahi bir iskelet. Ben evimi korumaya gidiyorum. Bayağı bir sessiz bir yere yaptım. Kulağım dinlensin diye. Bayağı bir sessiz bir yere yaptım. Aa, burada bir tane et varmış. Ve buraya düşürüm sayın seyirciler. Allahu Ekber. Aa. Kimler? Hı.
Çatıya konmaya gidiyorum. E, bu arada alevler vardı. Ben burayı söndürmek için böyle kutular şey yaptım. Oğlum birisi osuruyor mu? Oğlum. Ya. Çekil köylü. Git çekil köylü. Heh. Geçme bakayım. Ana. Köylü. Burayı da kapatayım. Kapattım orayı. Ana nasıl geçti oğlum bu? Neyse ben kaçıyorum. Bay bay. Kapatıp durmayın şu kapıları. Ayıp. Neyse benim evime yaklaşıyor. Um. Eh, ölürsün böyle. Oğlum siz hep böyle burada durmayın ya. Bak. Öldürürüm sizi. Merhaba. Hoş geldim. Çekil şuradan. Merhaba, hoş geldim. Durun. Şimdi şuradan bir köylü yumurtasını alayım. Bu muydu? Evet bu. Şimdi. Oğlum. Hiç mi dinlemiyor musunuz siz? Bakın şimdi. Bak şimdi ondan bakın nasıl iniyor. Hop indi. Hop indi. Hop indi. Hop indi. Hop indi. Yine yapacağım. Bunları hepsini sırayla koyayım. Git sen. Sen de git. Sen de git. Bakın işte böyle. Hop. Bu, bu gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Git. Sen de çocuğum. Sen de git. Bakın. Ya, çok eğlenceli lan. Hop. Bu da gitti. O da gitti. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.